Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle FIFA'ya benzer bir oyunda Fut Draft Challenge yapacağız. 191 Fut Draft Challenge yapacağız ve 4-2-3-1 geldi. Ama onu öyle sevmiyorum. Yanında 2 yazıyor ya, o öylesini sevmiyorum. 4 şu aldım. Şimdi. Premier gitsem güzel çıkmadı ama. O zaman en güçlüsünü alacağım. Seri A kesi var ama orayı da harcamak istemem. Kaleyi de harcamak istemem ama maalesef yaşım maşın çıkabilir çünkü. Pickford çıktı. İngiltere milli takımının kalecisi. Ve Premier'de Rüdiger geldi. Hemen alalım. Yanını açıyoruz. Premier gelmedi. Koulibaly. Koulibaly şey burada en iyi oynayanlardan yok Ramos. Rating Hummels'i Koulibaly aldım. Napoli Serie A gerekebilir çünkü. Serie A. Serie A. Ah, bozduk. O zaman Premier gideceğiz. Ama şimdi kimyayı toparlamak. Premier. Rice. Rice. Kane. Toare. Sterling. Baştakilerini aldım gittim bildiğin. Şimdi Koulibaly'nin yerine değil, Sabi'nin yerine koyduk. La Liga mı? Hayır. Premier. Hayır. Heh, Premier LV ama hiç gerekmiyor. Sol beke koysam 3 verecek. Ama toparlar oraya. Kalsın. Hem Mane Koulibaly ile de anlaştı. Çok güzel oldu. Bu. Açtım ST'yi. İyi çıksın. Uy, uy, çok güzel. Serie A'ya gitsem şu an Ronaldo buraya da coşardı. Ama Premier çok güzel. Premier, Premier, Premier. RB. Diğerin yerine attım. Geliyor mu 191? Geliyor mu? Hayır. Gelsin 191. Premier CB Laporte. Geliyor mu arkadaşlar?
Premier CV. Arkadaşlar takımı düzenleyip geliyorum. Arkadaşlar bu tur olmadı. Hemen bir dahaki tura geçelim. Kötü oldu. Bir bak. Çok kötü oldu, anlatamıyorum artık. 4-2-3-1. Güzel bir yer. 3 tane cam var. Çok güzel oldu bu. Kaleci Ederson'la başlasak iyi olur. 3 camın bir tanesini açayım. Uy Maradona. Keşke 98'li çıksaydı. Hadi bir de Pele. Yok. Premier gidiyoruz. Ama bunu alacağız maalesef. Açtım bunu da. La Liga çıkıyor. O zaman La Liga gideceğiz. Kaleciyi de La Liga yapalım. Çıkmadı. Handan aldım. Setimizi açalım. Icons Puskas. Ronaldo oraya verir mi kimya? Asla vermez. Ama bir efsane çıksa çok güzel verir. Ama neyse. Kimyaya bakacağız. Biz 191 yapmaya çalışıyoruz zaten. La Liga. La Liga Acuna. Ama Modric daha iyi iş yapar. Yok. Major Mijore'yi aldım. Premier'li var. Bonucci'yi aldım. La Liga var. Oy Ramos. Premier. İspanya'da var mı İspanyol? Yok. O zaman ne gerekiyor? Hırvatistan. Hırvatistan da yok. O zaman Arnold'u aldım. Stoperin birini açtım. Premier çıkıyor, La Liga çıkmıyor. Ligue 1'i aldım. Fransa Ligi'ni. La Liga çıkmıyordu. La Liga çıkmıyordu. Oyun beni sinir ediyordu. Rating düşüyor ama. Neyse, ratingi hiç bozmayalım. Aldım. Rastgele. Premier var. Ya. Düzgün artık. La Liga istiyoruz ya. Aa, yılda bir La Liga verdi. Sonunda. Bonucci yerine 95 varan falan lazım bize. La Liga kaleci bulduk ama çok orayı şey yapıyor. Sergio Roberto sağ beke gerekiyor. Kimyayı toparladık. Ederson'u koysak çok bozmuyor. O yüzden Ederson kalsın.
Albiol bozuyor ama. Bir dakika, biz hocayla zaten belki yaparız. Bir dakika şimdi. Cam La Liga geldi. Cam La Liga gerekiyor mu? Bir dakika, Cam La Liga gerekmiyor. Telles'i aldım. Arkadaşlar, takımı dizip hemen geliyorum. Ve boom! Arkadaşlar, ikinci tur efsane bir kadro yaparak tamamladık. Menajerimi de Benitez aldım. Benitez aldım. İyi oldu. Çünkü İspanyalı Albiol ve İspanyalı Ramos var. Onlar hem rating hem de şey düşürmedi. Kimya. Çok iyi oldu ve bitirelim hemen. 194'ü başardık. Rating. Squad rating. Tamam diyelim. Ve videomuzu burada bitirelim. Arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere ve bay bay.